Anne, yeterince zarif yürüyebiliyor muyum?
Hı?
Bir prenses kadar zarif.
Bakın gelin geldi. Bak Kalyani, bu töreni ikinci kez yapıyoruz. Mutluluğunuz ikiye katlanacak.
Evet, öyle diyebilirsin. Neşemiz de iki katına çıkar. <laughs>
Bu kız çok güzelmiş.
Kalyani gerçekten de çok şanslısın. Torununun karısı çok güzelmiş.
Baba, ben neden kimseyle tanıştırılmıyorum?
<laughs> Komik çocuk. Bu tören sadece kadınlar için, erkekler için değil.
Neden olmasın? İkimiz de evlendik değil mi? Bütün hediyeleri neden o alsın ki? Bu haksızlık baba. Ben de bir tören istiyorum.
Şimdi beni dinleyin. Harika bir fikrim var. Ben hediyeleri Jagdish'e vereceğim. Yoksa mutsuz olacak. İşte al bakalım.
Ben sadaka istemiyorum. Bana herkesin önünde ver. Ona yaptığınız gibi. Yoksa almam.
Jagdish.
Gördün mü Bayron? Oğlum bize kızdı ve sonunda gidiyor. Töreni gelinin yerine oğlunu oturtup da yapsan çok daha iyi olur.
Sumitra, oğlun seni asla dinlemeyecek. Çok güzel bir karısı var. Hayatı boyunca karısının kölesi olacak.
Vay Sumitra, gelinin gerçekten çok güzelmiş. Gerçekten öyle.
Tabii öyle. O benim tek torunum. Herhangi biriyle evlenemezdi benim torunum. 50 köy dolaştık da gelinimi öyle bulduk, biliyor musunuz?
Hayır, sonra açacaksın, tamam mı?
Kesariya Balamu avo.